Merhaba, bugün Jahrein'i çekeceğiz. Jahrein, gerçek ismi olan Ahmet Sonuç, yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen sekizde İstanbul'da doğmuştur. Antalya Anadolu Lisesi'ni bitirmiştir.
Bak Antalya'nın A'sını sökmüşler amına koyayım. Yok eder.
Antalya'daki liseyi bitirdikten sonra üniversite için Almanya'ya giden Ahmet, Almanya'daki üniversitesinin son senesine gelip artık hayatımda büyük bir karar almam lazım dedikten sonra YouTube ve Twitch'e atılmıştır. Twitch Türkiye'nin ilk yayıncılarından olup önderlik etmiştir.
Benim bugün burada olmamın sebebi League of Legends.
Hayır, senin bugün burada olmanın sebebi seni sevmemiz ve çok kaliteli olman. Ve aynı zamanda Twitch'te ilk olmasına rağmen YouTube'da da ilk içerik üreticilerinden biridir.
Selamlar, selamlar.
Ve sonra YouTube'a değil Twitch'e ağırlık veren Ahmet Sonuç, bu verdiği ağırlık sayesinde Twitch'te iyi bir ilerleme ve ivme kazandıktan sonra Ahmet Sonuç iki bin on sekizde Twitch Türkiye'nin en iyi erkek ödülünü kazanmıştı. Ödülünü kazandıktan sonra istikrarlı bir şekilde devam eden Ahmet Sonuç gönlümüzü fethetmiştir ve her zaman Türk gençliğinin arkasında olup desteklemiştir. Bu yüzden Jahrein'e çok teşekkür ediyoruz.